Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi: Allah'ım tembellikten, bunaklık vaki olacak derecede ihtiyarlıktan, ihtiyarlık çöküntüsünden, masiyet mahallerinde bulunmaktan, borçluluktan, kabir fitnesinden, kabir azabından, cehennemin fitnesinden, cehennemin azabından ve zenginlik fitnesinden sana sığınırım. Fakirliğin fitnesinden de sana sığınırım. El-Mesih'ud Deccal'in fitnesinden de sana sığınırım. Allah'ım hatalarımı kar ve dolu suyu ile yıka. Beyaz bir elbiseyi kirlerden temizlediğin gibi kalbimi de hatalardan temizle. Benimle hatalarımın arasını maşrıkla mağribin arasını uzak kıldığın gibi uzak kıl.